Diyarbakırlı Ramazan Pişkin'in, namı değer Diyarbakırlı Ramazan Hoca'nın bugün cenaze töreni vardı. Cenaze töreninde çok sayıda insan katıldı ve Allah rahmet eylesin denildi. Ramazan Pişkin dün İstanbul'daki çay işletmesinde namaz kılarken saldırı sonucu vefat etmişti. İstanbul'dan memleketi Diyarbakır'a getiren Ramazan Hoca bugün defnedildi. Defnedilmeden önce Diyarbakır'daki Ulu Cami'de cenaze namazı kılındı ve cenaze namazına Türkiye'den ve illerden çok sayıda insan katıldı. Ramazan Hoca'ya Allah rahmet diliyoruz. Ramazan Hoca'yı kim öldürdü? Ramazan Pişkin'i ne için öldürdüler? Kimin için öldürdüler? Bu kişiler ya da kişiler hemen bulunmasını istiyoruz. Öyle ki Ramazan Pişkin'in kimseden bir alacağı vereceği yoktu. Kendi başında yaşayan gariban bir insandı.